Merhabalar, bugün sizlerle portakallı irmik tatlısı yapıyoruz. Hemen yapılışına geçiyorum hiç bekletmeden. Tenceremizin içerisine öncelikli olarak sütümüzü alıyoruz. İçerisine irmik ve şekeri ilave ediyorum hemen. Hiç ara vermeden karıştırarak pişiriyoruz. Ara vermeden karıştırmaya dikkat edin çünkü toparlanmaması gerekiyor tatlımızın içerisinde. Koyu bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Koyulaştıktan sonra vanilyalarını ilave ediyoruz. Daha sonra tereyağını ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Evet, ocaktan aldığımız muhallebimizin içerisine bisküvi kırıntılarını atıp güzelce karıştırıyoruz. Çemberli kalıbımızın içerisine hazırlamış olduğumuz harcımızı alıyoruz. Bütün muhallebiyi kalıbımıza düzgünce yaydıktan sonra önce oda ısısında soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra dolaba kaldıracağız. Biraz soğusun, portakallı kısmını yapıp ilave edeceğiz üzerine. Benim portakallı kısmı hazırlamaya portakal suyumuzu uygun bir tencerenin içerisine alıyoruz. Üzerine şekerini ilave ediyoruz. Şekerinden sonra nişastasını ilave edip hiç ara vermeden karıştırıyoruz. Kıvamını alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Portakallı muhallebimizin şöyle son halde size göstermek istiyorum ve artık ocaktan alıyorum. Soğuyan muhallebimizin üzerine portakallı kremamızı gezdiriyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde. Portakallı kremasını da şöyle üzerine güzelce yaydım. Yemek kaşığını ıslatıp üzerini düzledim. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Oda ısısında biraz soğuduktan sonra buzdolabında bir gece dinlendirip öyle servisini yapacağım ki şekli daha düzgün çıksın diye. Son aşamasında da yine birlikte kalıptan çıkarır ve servisini yaparız.
Evet, tatlımı kalıptan çıkardım. Şöyle size de göstermek istiyorum. Ben biraz kalıptan çıkarırken kenarlarından asılacağım derken çatlattım. Bunu görmezden gelin artık, olur mu? Şöyle içerisinde size göstereyim. Bisküvili, hafif lezzetli, şahane bir tatlı. Denemenizi tavsiye ediyorum.